Uçurumun kenarındayım hazır. Ulu Dilber kalesinin burcunda, Muhteşem belaya hazır. Toprakların boşluğunda ucunda, Derin yer adımı çağırır, Dikildim parmaklarımın ucunda, Bir gamzelik rüzgarı yetecek, Haydi benim haytecek, Uçurumun kenarındayım hazır. Civan hazır, nivan hazır, Ferman hazır, kurban hazır. Uçurumun kenarındayım, hazır. Güzelliğin zulme çaldığı sınır başım döner, beynim bulanır. El etmez, gel etmez. Gülcem uzaktan dolanır. Uçurumun kenarındayım, hazır. Gülce bir davet, mecaz değil, maraz değil, gülce bir afet. Peri değil, Doğru değil. Gülce beyaz sihir, gülce ölümcül naz. Buram buram Zihir yar yüzünde infaz. Bir gamzelik rüzgar yetecek. Haytti beni, haytecek. Güzelliğin zulme çaldığı sınır, uçurumun kenarındayım hızır. Ben fakir, en hakir, bin taksir, ateşten kalleşten, mızraktan gürden. Dabbe deccaldan, yedi düvelden Korku nedir bilmeyen ben Tir tir titriyorum gülceden Ödüm patlıyor gülceye bakmaktan Mutkum tutuluyor rürperiyorum Saniyeler gözlerimde birer can Her saniyede bir can veriyorum